Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ufak tefek hatalar olabilir.
Niye bu kadar ciddisin? <laughs>
Sorun yapmayın lütfen ona.
Tamam, yapmayacağız.
<laughs>
1, 2, 3.
L.
Ay, söyleyemedim, çok bağırıyorsun insanlar. 1, 2, 3. M.
L. Masal. Masal. Masal.
Masal. Evet, bildi. 1, 0. 3, 2, 1. Y.
Y. Yel. Yer. Yel. Yel.
2, 0 oldu. Yeniliyorum. 1, 2, 3. R.
M.
R. Rem. M.
Roma.
Roma. Bildi vallahi, 3-0. 1. <laughs> Bu ne ya? Alıştım bakıyorum. <laughs> 1, 2, 3.
M.
T. Tema.
Kemal.
Tema dedim. 3.
Tema mı?
Evet.
K.
Tema vakti falan.
A.
Bir şey 3, 1 değil mi? 1, 2, 3.
L.
M diyecektim. Ama olmaz. Bunu yeniden sayayım. 1, 2, 3.
K.
T. 1, 2, 3.
L.
D. Zula.
Sel. A.
Zula. Kızım S değil. S ile Z'yi karıştırıyorum.
Ya tamam.
Daha ikinci <laughs> sınıfa gidiyor, karıştırıyor.
<laughs>
Kaç oldu? 3, 2. 1, 2, 3. P. Ne sen? Yeniden en baştan. 3, 2, 1. F.
U.
Funda.
Funda. Aha, ben dedim.
Aynı anda bunu saymıyoruz. 1, 2, 3. O.
U.
Sen ne dedin?
Ben o şey dedim. Ozan.
Ama ben duymadım. Bunu baştan alıyoruz. 3, 2, 1.
Z.
U.
U.
Uzak.
Uzak.
Ben söyledim.
Tamam.
3, 3 mü oldu?
3 3.
Tamam. 3, 2, 1. Y.
Y.
Tekrardan. 3, 2, 1. P.
A. M. P.
Panda. 4, 4, 3. 3, 2, 1.
Y.
Tekrardan yapalım. 3, 2, 1.
Y. Y.
N.
M.
N, Y ne var?
Yener.
N, Y.
Yener.
Yener. Yani olabiliyor değil mi? Karışıyor.
4 4.
Tamam. 4, 4. 3, 2, 1.
M.
Ş.
Ş.
Şema.
Bunda sen bunlara bir ütü vur.
4, 4.
4 4 4, evet.
Bunu kim alırsa yeniyor. 3, 2.
Onda bitecek.
Hayır ya, yeter 5'te. 3, 2, 1.
Yeter, hadi hadi kalk kızım, tamam.
M.
Z.
M.
Zambak. 5 bitti. Yendim. <laughs> Kapat.
Arkadaşlar, bu videoların gelmesini istiyorsanız bak bu videonun yine aynısını çekeceğiz. 100.000 like gelirse çekeceğiz arkadaşlar. İsterseniz 100.000 like atın. 100.000 like geldiğinde ikinci bölümünü çekeceğiz. Bay bay.